Herkese merhabalar. Bugün yine bir ürünümüzü deneyeceğiz. Performans denemesi yapacağız. Arçelik K4352 ütümüzün performansını deneyeceğiz. Evet, ütümüzü ısı ayarımızı yükselttik. Şu an aktif çalışıyor. Evet. Su püskürtmemiz göründüğünüz üzere yine çalışmakta. Ütümüz ısınana kadar buhar düğmemizi kapalı tutuyoruz. Evet, ışığımız söndü. Artık sürekli buhar için açabiliriz. Su sesi duyuyorsunuz. Evet. Şok buharımızı yine aktif hale getiriyoruz. Gördüğünüz üzere ütümüzün tabanı da gayet temiz. Herhangi bir hasarı, kırık, çatlağı bulunmamakta. Evet, ütümüz işimiz bittikten sonra yine buhar düğmemizi kapattıktan sonra yine akıtma, damlatma hiçbir şey olmaz. İzlediğiniz için teşekkürler.